Merhaba sevgili Balık burçları ve yükselen burcu Balık olanlar. 2023 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Öncelikle 2023 ile beraber artık ben de kanalda 5. yılımı dolduruyor olacağım sizlerle birlikte ve geçtiğimiz süreçte 100 bin aboneye de ulaştık. O yüzden hepinize benimle beraber olan 5 yıldır Ara ara benimle olan, son zamanlarda benimle olan bütün arkadaşlara çok teşekkür etmek istiyorum. Ve 2023'ün sizlere güzellik, bolluk, bereket ve huzur getirmesine niyet ediyorum. Yıllık yorumlarda biliyorsunuz genel hatlarıyla bazı gezegensel etkileşimlerden bahsediyoruz. Özellikle 2023 senesi oldukça özel bir sene. Diğer yıllara nazaran daha çok detay vermeye çalışacağım bu videoda. E, şimdiden çaylarınızı kahvelerinizi alın bence. Önemli gördüğüm tarihleri not aldım ancak çok fazla detaya girmemeye çalıştım. Biliyorsunuz her sene Merkür retrolarını yaşıyoruz. E, her sene e, gezegenler e, önemli gezegenler retro hareketlerde bulunuyor. Bunlara çok fazla değinmedim. Sadece bu yıla has e, önemli tarihlerden ve tutulmalardan bahsediyor olacağım yine kanala abone olursanız yorum yapar beğenir paylaşırsanız beni Instagram üzerinden takip ederseniz çok mutlu olurum diyerek hemen bu yılın gündemlerine göz atalım istiyorum Öncelikle geçtiğimiz sene itibariyle biliyorsunuz ki 2022 senesinde Mars ikizler burcu transitine başlamıştı ve 6 ay boyunca sürecek bir transit olduğundan bahsetmiştik Mart 2023'e kadar da Mars'ın ikizler Burcu'ndaki transiti devam ediyor olacak. Ve 30 Ekim tarihinde retro hareketine başlayan Mars 12 Ocak tarihinde retro hareketini bitirmeye başlıyor arkadaşlar. Sizin haritanızın 4. evinde aileniz, konfor alanınız, düzeniniz, geçmişiniz ve köklerinizle alakalı Gündemlerinizde artık 12 Ocak sonrası daha rahat hareket ediyor olacaksınız. Mart ayına kadar da yine Mars 4. evinizde ilerlerken akabinde artık normal seyrine geçiş yapıyor olacak ve e, yengeç burcuna doğru 5. evimize doğru ilerliyor olacak. E, bu yıla sarkan bir etkileşim olduğu için burada değinmek istedim. Ve e, bu yılın en önemli olaylarından birisi Satürn'ün burç değiştirmesi arkadaşlar. 7 Mart tarihinde Satürn balık burcu geçişine başlayacak. Satürn'ü burcunuzda misafir etmeye başlıyorsunuz. Tam iki buçuk yıl boyunca. Geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca Satürn kova burcunda sizin 12. evinizdeydi. Özellikle biraz daha içinize kapanmış, kendinize dönmüş, blokajlarınızla karşılaşmış, karmalarınız ve bilinçaltınızla yüzleşmiş olabilirsiniz. geçmişte bir takım hesaplaşmalar yaşamış olabilirsiniz. Kendi önünüzden çekilmeniz gerektiğini fark edeceğiniz deneyimler yaşadınız. Belki de çoğu zaman e, atmak istediğiniz adımları atamadınız. Bir yerde tıkanıklık hissettiniz ve artık Satürn'ü burcunuzda misafir ederek bu alanda hayatınızın ciddiyetini ve sorumluluğunu almaya başlayacağınız iki buçuk yıllık bir süreç başlıyor olacak. Satürn zamanın efendisi ve karma'nın gezegeni olarak balık burcundayken özellikle Mistik konularda, dini konularda, manevi konularda, biraz daha kolektif bilince hizmet eden alanlarda bazı imtihanları da beraberinde getirecek. Bu süreçte gerçekten hangi niyetle olaya yaklaşıyorsak, yani iyi niyet tohumları ektiysek, artık bunların mükafatlarını almaya başlayacağımız. Ama niyetimizde bir takım sorunlar ve aksaklıklar varsa, bunların da bedelini ödemek zorunda kalacağımız bir süreç başlıyor olacak. Satürn'ü birinci evinizde misafir ettiğiniz zaman özellikle kendinizi her zamankinden daha olgun, daha bilge, daha ciddi hissedebilirsiniz. Hayata karşı daha realist bir tutum içerisinde olma eğiliminde olabilirsiniz. Belki eskiden daha fazla risk alırken, daha fazla düşünmeden hareket ederken, artık enine boyuna bütün detayları düşünerek hayatınızın sorumluluğunu elinize alarak ve direksiyonun başına geçerek hareket ediyor olacaksınız. Emek emek, nakış nakış, iki buçuk yıllık süreci işlemeye başlıyorsunuz ve iki buçuk yılın sonunda zaten satürn mükafatlarını vermeye başlıyor arkadaşlar. Burada tabii ki zaman zaman ikili ilişkiler alanında, zaman zaman kariyerinizle alakalı konularda, zaman zaman ise ailenizle alakalı gündemlerde olayların sorumluluğunu almak zorunda kalabilirsiniz. Yani bir şekilde olayları kontrol altına alması gereken kişi siz olacaksınız ve artık 2023 itibariyle çok sağlam bir ajandaya ihtiyacınız olabilir. Gerçekten çok çalışmanız gerekecek, çok mücadele etmeniz gerekecek. Ve zaten siz de artık olgunlaştığınızı, artık belli bir doyuma ulaştığınızı hissediyor olacaksınız. Geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca da içsel anlamda zaten bu sürece hazırlanmış oldunuz. Evet, Satürn'ün burç değiştirmesi oldukça önemli bir gökyüzü etkileşimi. Bu sene itibariyle dediğim gibi büyük değişimler yaşanmaya başlanacak gökyüzünde. Ve bu gezegenlerin burç değiştirmesiyle beraber enerjilerde değişiyor olacak. Evet 12 Mart tarihine geldiğimizde Jüpiter Şiron kavuşumu yaşanacak. Bu yılki yorumlarda buna da değinmek istedim. Özellikle Jüpiter Şiron kavuşumu ile beraber hayatımızda belli alanlarda iyileşme, şifalanma süreçlerini de deneyimlemeye başlayacağız. Jüpiter biliyorsunuz Koç burcu geçişine başladı 2022 sonu itibariyle. Ve sizin haritanızın ikinci evinde özellikle değer algınız üzerine çalışıyor olacak. E, Jüpiter'in e, burada ikinci evinizde ilerliyor oluşum parasal durumunuz, mali durumunuzla alakalı iyileşmeleri getirirken kendi değer bilincinize ulaşmanıza da katkı sağlayacaktır. Belki kaynaklarınız arttıkça, e, belki siz kendi değeriniz üzerine çalıştıkça bu konuda artık ben varım ve buradayım benim fonksiyonlarım yeteneklerim budur varlık sebebim budur gibi e, mottolar da kafanızda oluşmaya başlayacaktır İşte bunların iyileşmesi özellikle 12 Mart tarihindeki Jüpiter şiron kavuşumuyla beraber çok daha net bir şekilde karşımıza çıkacak e, Mali durumuyla alakalı sıkıntı yaşayan balık burçları varsa bu tarihlerde e, güzel şanslar onlarla beraber olabilir e, yeni gelir imkanları yakalayabilirsiniz maddi durumunuzu düzeltmek adına bazı alternatif çözüm yolları size sağlanabilir. Ve aynı zamanda kendi değerinizin artık farkına varmaya başlıyorsunuz. Kendi varlığınızı kabul edip kendinizle barışmaya başlıyorsunuz. Bence bu en kıymetlisi. Zaten siz bu barışı imzaladıktan sonra hayatınızdaki bereket enerjisi de Aktif olmaya başlayacakları sevgili balık burçları. Bu tarihler özel tarihler özellikle 12 Mart tarihini kenara yazmanızı istiyorum. Evet hala Mart ayında ilerliyoruz. 2023'ün Mart ayı gerçekten oldukça önemli ve hatta 2023'e Mart ayı itibariyle giriş yaptığımızı söylesek çok da yanılmış olmayız diye düşünüyorum. 23 Mart tarihinde ise dönüşüm gezegenimiz. Ölüm ve dönüşüm gezegenimiz Plüto Kova burcuna geçiyor. Evet bu oldukça önemli bir gezegensel etkileşim. Aslında Plüto'nun e, burç değiştirmesiyle beraber belli süreçleri de e, isimlendiriyoruz. Kova çağı olarak isimlendirdiğimiz süreç tam anlamıyla 2023'te başlamayacak olsa da Plüto'nun Kova burcu geçişiyle beraber bunun ilk sinyallerini almaya başlayacağız. Çünkü değişimin ve dönüşümün kova enerjisiyle yaşanacağı bir sürece giriş yapıyoruz ve ortalama 15 yıllık bir döngüyü başlatan bir süreçten bahsediyoruz arkadaşlar. 2008 yılından bu tarafa Plüto Oğlak Burcu'nda sizin 11. evinizdeydi. Sosyal çevreniz değişti. Birçok arkadaşlıklar tabii ki bu süreçte yenilendi ve değişti. Hedefleriniz, hayalleriniz, vizyonunuz, hayata karşı bakış açınız ve beklentilerinizin değiştiği bir süreçten geçtiniz. Şimdi ise Plüto 12. evinizde ilerlemeye başlıyor olacak. Ve önümüzdeki 15 yıl boyunca Plüto'yu burada misafir edeceksiniz. Burada tabi özellikle 2040'a kadar yaklaşık 2040'a kadar sürecek bir süreçten bahsediyoruz. Ve ruhsal anlamda kendinizde büyük yeteneklerin uyandığını fark edeceğiniz bir süreç olabilir. Plüton'un 12. ev geçişi. Özellikle Plüto görünmeyenle yeraltı ile ilgilidir. 12. evde karanlık ve göremediğimiz bir alandır. Bazı mistik yeteneklerin ortaya çıkmaya başladığı, gizli meselelerin ayuka çıktığı, zaten spiritüel konularda gelişmeye başlayacağımız bir süreçte aktif olmaya başlayacağı için özellikle. Siz yükselen balık burçlarında bu çok daha aktif bir şekilde çalışacaktır. Hayatınızda bazen kayıp gibi değerlendirdiğiniz, bazen kontrol edemediğiniz ama bilinç dışınızın çok aktif olduğu bir döneme giriş yapıyor olacaksınız bu süreçte isteklerinize, sözlerinize, aklınızdan geçenlere çok dikkat edin derim. Çünkü dönüştürebilme, oluşturabilme kabiliyetinizin hat safhada olacağı bir döneme giriş yapıyorsunuz sevgili balık burçları. Hayırlı olsun tabii ki. Hemen 2023'te hissedemeyebiliriz. Her haritanın etkileşimi farklıdır. Burada dereceler bazında değerlendirme yapamıyoruz. Plüto zaten çok ağır ilerleyen, derece derece ilerleyen bir gezegen olduğu için hemen bu yıl bu etkileri hissedeceğiz diye bir şartımız yok dediğim gibi ortalama 15 yıllık bir döngüden bahsediyoruz. Evet Mart ayı böyle yoğun gündemleri içermekte. Satürnün balık burcuna geçişi, Plüton'un kova burcuna geçişiyle beraber enerjiler devinim halinde artık boyut değiştirmeye başlıyor. Ve geldik Nisan ayına. 20 Nisan tarihinde Koç burcunun 29 derecesinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Farkındaysanız Koç burcunun 29 derecesinde demek ki artık yavaş yavaş ay düğümleri aksi akrep Boğa hattından Koç Terazi hattına doğru yaklaşmaya başlıyor. Ve bu tutulma ekstra neden önemli çünkü. 29 derecede meydana geliyor. Analitik bir derecede meydana geliyor arkadaşlar. Ve artık yavaş yavaş koç terazi hattının da bizlere sinyalini vermeye başlıyor. Buradan sizin haritanızın ikinci evinde etkili olacağını görüyoruz bu tutulmanın. Maddi konularda büyük bir başlangıcınız var sevgili balık burçları. Bu süreçte özellikle yeni bir işe girme, kendi işinizi kurma, kendi değerinizi inşa etme ve bunu oluşturma. Eskiden size hizmet etmeyen, artık bitirilmesi, artık atılması, artık uzaklaşılması gereken ne varsa uzaklaştığınız anda büyük kadersel fırsatlar ile karşı karşıya kalacaksınız ve koç enerjisi başlatan bir enerjidir. Tek başına bir enerjidir. Varlığınızı kimseye ihtiyaç duymadan kutlayabilmeniz, kendi girişiminiz, belki kendi projeniz, kendi mesleğiniz. Kendi alanınızda bireysel anlamda bir değer inşa etmeye başlıyorsunuz. Ancak bu değeri inşa ederken hayatınızdaki fazlalıkları da eliyor olacaksınız. 29 derecenin bizlere mesajı budur. Evet büyük bir başlangıç ama aynı zamanda bir şeyleri de tamamladık ve doyuma ulaştık. Onlardan da kurtulmamız gerekiyor. Bırakmama noktasında inatçı olursak bu yeni başlangıcı da elimizin tersiyle etmiş oluruz anlamını içermekte. Evet 5 Mayıs tarihinde de Akrep Burcu'nun 14 derecesinde bir ay tutulması yaşanacak. Tabi Akrep Boğa hattının devam ettiğini gözlemliyoruz burada. Bu bu tutulmada yine özellikle Uranüs'ün aktif olduğunu gözlemleyeceğiz. Ve sizin haritanızın 9. evinde etkili olan bir tutulmadan bahsediyoruz. 3. evde Güneş-Uranüs kavuşumu var duygusal anlamda bazı konularda tamamlanmalar ve bitişler yaşıyoruz bu tutulmayla beraber. Belki bir yurt dışı fikrimiz, hayalimiz vardı. Bundan vazgeçiyoruz. Belki bir sosyal medya planımız vardı. Bundan vazgeçiyoruz. Belki yargısal bir gündemimiz vardı ve bu konu artık tamamlanıyor. Belki çok önemli bir haber alıyoruz ve aniden hayatımızda bazı değişimler Söz konusu oluyor. E, bu konularda özellikle sürpriz haberlerin alınabileceği ve hayat rotanızın bu haberlere, bu gündemlere, bu kararlara göre değişim gösterebileceği, ama aynı zamanda e, yeni bir yola girme noktasında tereddütler varsa belki de bu konunun askıya alınabileceği bir tutulma sürecinden bahsediyoruz. Evet, 16 Mayıs tarihinde. Jüpiter'de de boğa burcuna geçiş yapıyor olacak bir süreliğine. Zaten biliyorsunuz her yıl bu dönemlerde Jüpiter bir sonraki burcu geçiş yapıyor ve aslında 2024'ün fragmanını gözlemlemeye başlıyoruz birkaç ay boyunca. Jüpiter'in boğa burcu enerjisi özellikle mali anlamda kaynaklarımızı artırmak, maddi güvence sağlamak, kaynaklarımıza sahip çıkmak ve şükretmek enerjilerini çalıştıracaktır. Bu etkiyi sizler 3. evinizde yaşayacağınız için yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, etrafınızdaki insanların varlığına şükredeceğiniz deneyimler yaşamaya başlayacaksınız. Çevrenizin genişlemesiyle, etrafınızda sizinle beraber olmak isteyen insanların artmasıyla daha çok yakın ilişkilere önem vermeye başlayacağınız bir süreç aktif olacaktır. Aynı zamanda zihninizin çok faal çalışacağı, Haberleşmenin ve iletişimin e, yoğunlaşacağı, belki yeni bir eğitim, yeni bir program, yeni bir karar noktasındaysanız bu alanlarda şanslı hissedeceğiniz ve araç alımı satımı gibi konularda da şanslı olacağınız bir süreci başlatacak. Tabii ki birkaç ay boyunca etkili olacak, akabinde retro harekete başlayacak ve tekrar e, koç burcuna kadar gerileyip yıl sonunda yeniden e, boğa burcuna doğru ilerleyecek her sene olduğu gibi. Evet, mayıs ayında devam ettiğimizde 17 mayıs tarihinde önemli bir gökyüzü etkileşimi olduğunu fark ettim. Jüpiter ve Plüto karesi arkadaşlar. Ee, Jüpiter henüz boğa burcuna geçmişken ve Plüto da henüz kova burcuna geçmişken bu hatta sabit burçların ilk derecelerinde bir kare görünüm meydana gelecek. Evet, artık yavaş yavaş önümüzdeki süreçte hangi gündemlerle ilgileniyor olacağımız sinyallerini ee, almaya başlıyoruz. Burada sizin haritanızda 12. ev ve 3. ev hattında bu kare görünümün yaşanacağını söyleyebiliriz. Ee, sürpriz haberler alabilirsiniz sevgili balık burçlarım. Gerçekten şok etkisi oluşturabilecek sürpriz gündemler söz konusu olabilir. Uzun zamandır rahat davrandığınız, ertelediğiniz, ötelediğiniz, belki ihmal ettiğiniz, e, nasıl olsa beni idare eder, nasıl olsa benim nazımı çeker dediğiniz kişilerle alakalı gündemler olabileceği gibi sağlığınızla alakalı, bilinçaltınızla alakalı korkuların, kaygılarından hayatınızda gün yüzüne çıktığı gerçeğiyle yüzleşebilirsiniz. Sürprizlere açık olmakta fayda var. Eğer bir değişim ve dönüşüm süreci bizi bekliyorsa ve biz bunu görmezden geliyorsak bazen şok etkisi yaşayacağımız olaylar yine karşı karşıya kalabiliyoruz ne yazık ki. Evet 1 Haziran tarihine geldiğimizde ise Jüpiter kuzey ay düğümü kavuşumu yaşanacak. Burada Kuzey Ay düğümünün artık Boğa burcunun ilk derecelerine kadar yaklaştığını gözlemliyoruz ve Jüpiter Kuzey Ay düğümü kavuşumu gerçekten çok şanslı bir kavuşum esasında. Sizin haritanızın 3. evindeydi uzun zamandır Kuzey Ay düğümü ve burada çok önemli bir teklif, çok önemli bir haber, çok önemli bir gündem ile karşı karşıya kalma ihtimaliniz var. Kadersel bir teklif, kadersel bir tanışma, kadersel bir karşılaşma veya bir fikir söz konusu olabilir gerçekten hayatımın şansı diye nitelendirebileceğimiz bir süreçten bahsediyoruz. Tabii özellikle doğum haritanızdaki dereceler tetikleniyorsa bu şansı hayatınıza çekme ihtimaliniz oldukça yüksek hale geliyor. Ve 17 Haziran tarihinde ise ay düğümleri burç değiştiriyor. Bu yılın etkileşimleri gerçekten oldukça yoğun. Artık Kuzey Güney ay düğümleri hattı Akrep Boğa aksından çıkıp koç-terazi aksına doğru ilerliyor olacak ve önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca koç-terazi hattını deneyimliyor olacağız arkadaşlar bu noktada. Özellikle 87-88, 86-87 doğumlar pardon bu süreçte çok daha büyük tesir alacaklardır. Çünkü bu ay düğümleri döngüsünü e, tamamlıyor olacaklar ve kuzey ay düğümünün koç burcuna geçmesiyle beraber önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca değerleriniz üzerine çalışmaya başlayacaksınız. Zaten ay düğümlerine dair ayrıca videolar çekiyor olacağım. Ancak değerleriniz mali durumunuz, kendi kaynaklarınız, kendi oluşturduğunuz e, imparatorluğunuzla alakalı fark edilmesi gereken detaylar önem kazanmaya başlayacak. Önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca Sevgili balık burçları. Evet 22 Haziran tarihine geldiğimizde ise her sene rastlamadığımız ama ortalama 2 senede bir rastladığımız bir gökyüzü etkileşiminden bahsedeceğim. Venüs'ün retro hareketinden. Ee, biliyorsunuz Venüs her sene retro hareket içerisinde olmuyor. Merkür'ün her sene 3 ila 4 arasında retrolarına şahitlik ederken Venüs ve Mars'ın dönem dönem retro hareketlerini deneyimliyoruz. Ve özellikle Venüs retroları ki ilişkiler alanında ve parasal konularda e, çok ciddi bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bunları zaten gözlemleme şansı elde etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ve 22 Haziran'dan 3 Eylül'e kadar etkili olacak Venüs retrosu 28 derece Aslan burcunda başlayacak ve Aslan burcunda gerçekleşiyor olacak. Bu retro harekete baktığımız zaman sizin haritanızın 6. evinde etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle iş hayatınız Gündelik koşullarınız, çalışma arkadaşlarınız, iş yerindeki görev ve pozisyonlarınızla alakalı konularda biraz daha dikkatli ve temkinli olunması gereken mali anlamda riskler alınmaması gereken bir süreç ve kadınlarla beraber çalışıyorsanız bu alanlarda da bazı sıkıntılar, gecikmeler, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Bu anlamda biraz daha dikkatli olunması gerekiyor ve sağlığınıza bu süreçte ekstra hassasiyet göstermeniz de önemli olacaktır. Evet 25 Haziran tarihine geldiğimizde ise Plüto ve Kuzey Ay düğümü arasında bir kare görünüm meydana geliyor. Aslında bu kare görünüm 20 Nisan tarihindeki güneş tutulmasına da atıfta bulunuyor olacak. 29 derece oğlak ve 29 derece koç burcunda meydana geliyor sizin 11. ve 2. eviniz hattından burada özellikle baktığımız zaman parasal konulardan çok ciddi bir kriz ortaya çıkabilir. Kariyer gelirleriniz, sizin oluşturduğunuz kaynaklar, harcamalarınızla alakalı çok daha dikkatli olmanız gereken bir süreç. Bu süreçte kendi değerinizin farkına varmalısınız. İnsanların size atfetmiş olduğu değer ve mali tabloyu kabul etmemeniz gerekiyorsa bu konuda hakkınızı arama noktasında asla geri durmayın derim sevgili balık burçları ve harcamalarınıza lütfen kendi kazancınız ölçütünde bir rota belirlemeye çalışın ki sonradan bu krizlerle mücadele etmek zorunda kalmayın. Evet 25 hazirandan geldik 14 ekim tarihine. Evet yaz ayları genelde retroların hakim olduğu, biraz daha içimize döndüğümüz süreçler oluyor biliyorsunuz ve artık sonbaharla beraber tekrar ikinci bir bombardımana hazırlıklı olmaya başlıyoruz. 14 ekim tarihinde 21 derece terazi burcunda bir güneş tutulmamız var. Evet burada artık terazi ve koç hattının aktif olmaya başladığını söyleyebiliriz yavaş yavaş. Zaten 2024 senesinde tam anlamıyla koç terazi hattının tutulmalarını deneyimlemeye başlayacağız. Ve bu aks özellikle sizin haritanızın 8. evini yönetiyor. Sevgili balık burçları. Burada bu güneş tutulması ile beraber çok derin bir bağlantı. Çok büyük bir krizi çözmek adına bulunan bir çözüm yolu. Belki çok güzel bir birliktelik, güzel bir ortaklık veya evlilik imkanı yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda sizi destekleyen insanlarla yeni bir başlangıç yapma noktasında da güzel sonuçlar alabileceğinizi söyleyebilirim. Burada bazı kopmanız, bırakmanız gereken süreçler olacaktır, kişiler olacaktır ki sizi gerçekten hak eden, size gerçekten değer veren insanlarla işbirliği içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda ameliyatlar, operasyonlarla alakalı da yine siz sevgili balık burçları için oldukça güzel tarihlerden biri olacaktır. Bu güneş tutulması tarihi. Ve 28 Ekim tarihine geldiğimizde ise Boğa burcunun 5 derecesinde bir ay tutulmamız var. Bu ay tutulması da aslında yine geçtiğimiz bir buçuk yıllık sürecin bize özetini gösteriyor olacak. Burada sizin haritanızın 3. evinde meydana gelen bu ay tutulmasıyla beraber e, önemli bir karar sürecine giriyorsunuz. Açıkçası çevresel ilişkileriniz, etrafınızdaki insanlar, e, size söylenenler, sizin anladıklarınız, kimin sizinle ne kadar ilgilendiği ve yanınızda olduğu gerçeğiyle yüzleştiğiniz ve çevrenizi yeniden inşa etmeye başladığınız bir süreci de tetikliyor olacaktır. Bu tutulma döngüsü sevgili balık burçları. Evet yıl sonuna geldiğimizde ise her yıl olduğu gibi Jüpiter'in artık retro hareketini tamamlaması ve burç değiştirmesiyle beraber artık yıl sonunda Jüpiter boğa enerjisini tam anlamıyla hayatımıza aktive etmeye başlıyoruz. Ve önümüzdeki bir yıl boyunca Jüpiter'in üçüncü evinizden geçişini deneyimliyor olacaksınız sevgili balık burçları. Bu da çevrenizin genişleyeceğini, yeni fikirler, yeni projeler, yeni teklifler ile karşı karşıya kalacağınızı gösteriyor ki zaten yaz aylarında bunun bir fragmanını deneyimlemiş oldunuz. Evet yılın genel etkileşimleri bu şekilde. Şu an benim önemsediğim, önemli bulduğum notlar bu şekilde. Umarım mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli dileklerinizin kolaylıkla ve güzellikle hayatınıza entegre olduğu bir sene olur sevgili balık burçları. Hepinize şimdiden mutlu bir sene diliyorum. Mutlu yıllar diliyorum. Bu süreçte benimle beraber olan herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olursanız bu süreçte 2022 senesinde yaşadıklarınızı veya 2023'ten beklentilerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yine Instagram opikus adresinden beni takip edebilirsiniz ve danışmanlık iletişim için opikusastroloji.gmail.com adresini veya Instagram opikus adresini kullanabilirsiniz. Sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu yıllar. Hoşçakalın.